Merhaba arkadaşlar, ben Güray.
Ben Seyit.
Merhabalar Alex, Medyum Alex.
<laughs> Arkadaşlar, bugün bütün gerçekleri ortaya koyuyoruz. Bugün her şeyin belli olduğu, bütün gerçeklerin konuştuğu gün bugün.
Şirince köyündeyiz.
Artık. Şimdi arkadaşlar ben teşekkür ediyorum. Öncelikle bu saate kadar aslında sabahtan başlamıştık. Biz dokuz itibariyle başlayacaktık ama akşama bekledik. İşin açıkçası e, çünkü nedenine gelecek olursak e, genelde hep e, biliyorsunuz e, videolar hep akşam çekildi ve gündüz çekilmedi.
Evet.
Bir dahaki sefere çok istek gelirse gerçekten arkadaşlar tekrar gelecek inşallah.
Evet, inşallah bir daha geleceğiz.
Normalde belki bir ay sonra falan diye düşünmüştük herhalde, değil mi?
Bir ay sonra inşallah bir daha geleceğiz abi.
Daha da erken de olabilir. Belirler olmaz şimdi. Bu sizin aynen.
Doğum günü varmış bu arada Alex abinin, geleceğiz.
Alex abinin doğum gününe gelmemek olmaz.
Onu söyleyelim mi abi burada?
Aynen on dokuz yirmisinde Nisan itibariyle inşallah. Gecesi doğduğum için. Keşke doğmaz olaydım falan demiş. Ama şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Siz e, yani tamam, ben hepinizi seviyorum arkadaşlar. İyi yorum yapan da kötü yorum yapan da, ama şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. E, yapmak istemediğim şeyleri yaptırmak zorunda bırakmayın beni arkadaşlar. Ben bunu istemezdim. Herkesin dürüst yayıncılık, değil mi, yapmasını isterdim.
Evet.
YouTube nedir biliyor musunuz arkadaşlar? YouTube dürüst yapabilecek olan insanların kanalıdır aslında. Yurt dışında öyle. Türkiye'de o kadar değil, değil mi?
Evet.
Aynen abi.
Şimdi siz eğer şimdiden böyle e, saçma sapan şeyler yaparsanız size bu şekilde karşılık verilmek zorundadır.
Evet.
Bu bir. Şimdi ifşa ediyorum arkadaşlar. Birincisi, videolardan öncesine başlayalım bence. Ben oradan başlayacağım. Ee, evet, sabahtan beri espri yapıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz falan.
Canlı yayınlarda da belli zaten.
Hala daha belki canlı yayınlarda da belli. Biz canlı yayınları bilerek kapatmadık.
Şu an hatta canlı yayındayız da kamerayla çekebilirsen. Periskop'ta canlı yayındayız.
Kamerayla çekin arkadaşlar. Onun haricinde kamera, kamerayı da sonra siz çekin.
Facebook'tan da.
Biriniz kameraya, biriniz şeyi çekin, belli olsun.
Facebook üzerinden de yayındayız.
Şimdi aynen. Şöyle bir durum söz konusu. Birincisi, e, benim videomu alıp bu videoda telif hakkı olsun olmasın bu videoyu alıp videoda oynama yapan, videoda ses kaydını alıp benim değilken benim gibi gösteren arkadaşımız var iki tane. Ee, sert konuşmak da istemiyorum. Zor tutuyorum kendimi. Ben onu izlediğim zaman sabah beşe kadar e, böyle bildiğin koşturdum sinirden. Sinirden yani. Şimdi burada bu arkadaşlarımızın yaptığımız e, sözlü telefon görüşmesinde bir nevi bir şive yapmışlar ve bu şivede e, benim şivem değil. Ben Niye arıyorsun ya da buna benzer herhangi bir kelime kullanmıyordum. Yani e,
Şiven oraya kayık değil.
aynen benim şivem o değil.
Zaten kendisi asıl Selanikli.
Yani e, hani alıvereceğim mi gelivereceğim mi diye saçma bir kelime kullanmıyorum. Bu şöyle iki kişi değil üç kişi sanırım. Büyük bir ihtimalle dış ses dediğimiz bu kameranın arkasındaki arkadaş haricinde bir kişi daha biraz uzakta. O kişiyi arıyorlar, o kişiyle diyalog kuruyorlar. Benmişim gibi. Ve bu normal değil. O videonun acilen silinmesi, aksi durumda yani telif hakkı olsun olmasın var belki de onu yazmadık ama kesinlikle hani ben şahsen onu öyle yapmalarına hoşuma gitmedi. Ya o video silinir arkadaşlar. Yani buraya geldiğinizde zaman ki geleceksiniz.
Gelecekler.
Kesinlikle.
Biz de geleceğiz.
Aynen. Arkadaşımız da belki gelmeyebilirdi de sonradan geldi. Geldiği için <laughs> teşekkür ediyorum. Onun haricinde şurada şöyle bir şey var arkadaşlar.
Rica ederim abi. Asıl ben teşekkür ederim.
Neyin ne zaman ne olacağı belli değil. Eğer gelirsen çok kötü olur, ben sana söyleyeyim. Bu bir tehdit. Ya da değil. Sen ne istiyorsan onu algıla. Ya benden özür dilersin, o videoyu silersin adam gibi.
Az önce de arkadaşımız canlı yayında özür diledi.
Ya da aynen. Çünkü şunu düşünün arkadaşım. Senin düşünmen gereken şu. Tanınmasın diye şiveyi değiştirdi diyebilirsin değil mi?
Evet.
Bunu dediğin zaman sana hak verirler. Ben Atakan'a saldırmadım halde Atakan'a saldırdın diye bir laf çıkarttılar.
Herkes öyle söylüyor zaten abi.
E şimdi ben millete açıklama yapmak zorunda değilim ama artık açıklama yapmanın zamanı geldi.
Başka kimse tanımıyor öyle.
Periskop'tan da Facebook'tan da canlı yayında olduğumuz için herkese selamlar. Ağır konuşmak istemiyorum ama şunu söyleyeceğim. Kesinlikle ama kesinlikle o ben değilim. Önce ondan başlayalım. O videodaki ben değilim. Aradığı numara gösterilmiyor zaten. O numarayı o anda belki aramış olabilir beni, kısaca konuşmuş olabilir. Sana ne kelimesini belki kullanmış olabilir ki kullanıyorum bazen ama onun haricinde diğerlerini kullanmadım. Ben hiçbir zaman altı dakikaya yakın yedi dakika bir telefon görüşmesi yapmam, yapmam arkadaş bilir.
Evet.
Bugün yüze yakın bir telefon diyaloğu oldu.
Ve beni kolay kolay aradıklarında hemen açamazlar.
Hiçbir altı dakika sürmedi arkadaşlar.
Onlar sözde şu kadar kez aradık diyorlar ama yalan. Külliyen yalan. Ben bunu adım gibi biliyorum. Beyefendiyi trolleme yaparken tanıdığım gibi.
<laughs> Evet.
Doğru mu? Doğru.
Doğrudur.
Şimdi şunu düşüneceksiniz arkadaşlar. İnsan olacaksınız benim karşımda. Gerçekten dürüst bir şekilde geleceksiniz. Dürüst bir şekilde cevap alırsınız.
Evet.
Ha, şimdi bu bir. İkincisi, videolarla alakalı oynama yapan ve ses kaydı alan, ses kaydını izinsiz alan, benimle konuşurken videoya alan, aldığını söylemeyen ve canlı YouTube yapan arkadaşlarımızı şikayet için hazırlanacağım. Bakın çok ciddi söylüyorum. Hani şaka da bir yana artık hani burama kadar getirdiniz. Hani onun haricinde Şirince Köyü'ne gelip de sözde Şirince Köyü'ne gelip ben şu hareketi yaptım diyerekten aynı hareketi yapıp bir elinde böyle yapıp diğer elinde bir tane e, Bardak tutup da bardağı böyle kaybeden arkadaşımız o kendini biliyor. Adam olacaksınız arkadaşım. Birincisi bu. İkincisi o video silinecek kardeşim. Bak ben size bu kadar söylüyorum. Uyarı bir. Silinmezse çok kötü yapacağım. Bu uyarı iki. Ben yapmayacağım. Devlet yapar. Çünkü bu bir telif hakkıdır. Siz benimle dalga geçemezsiniz. Benden izin aldınız mı? Hayır almadınız. Alacaksınız kardeşim. Bir de bana mesela bu şekilde yaparken kesinlikle izin veriyor musunuz diye bir kelimeyi kullanmanız şart.
Bizim kullandığımız gibi.
Bu aynen. Hani videoyu alacağız. İzin veriyor musunuz?
Evet doğru.
Bence şart. Bunu yapacaksınız.
Yani.
Çünkü bir herhangi bir operatörü ya da başka bir şey ararken bile ses kaydı alınacaktır hani diye söylüyorlar.
Alınıyor.
Siz bunu yapmazsanız haklı olsanız da şu andan itibaren haksızsınız arkadaşlar. Bütün videolarda oynama yapılmaması gerekiyor ki bu saatten sonra arkadaşlara da söyleyeceğim. Şu anda bizim hani Periskop ayrıca belki onlar da olabilir. Şu andaki videomuzu kilitleyelim arkadaşlar. Bunun yöntemini öğrenin ki hiç kimse yayınlamasın. Oynama yapamayacaklar.
Yani yayınlayan olursa zaten direkt telif atacağız.
Dediğim gibi telif hakkını alın ya da kilitleyin.
Tamam abi, ben zaten e, bunu şey yapacağım, araştıracağım.
Bu önemli. Artık şu saatten sonra bu.
Eğer ben videoyu yayınladıktan sonra, yani biz videoyu yayınladıktan sonra eğer videoyu kullanan olursa ben
İzin alacaklar. Aynen. Ya da
Hiç kimse
direkt
oynama yapan olursa.
kullanmayacak.
ha oynama yapan olursa asıl gerçeği bu falan filan diye bir şey yapan ol yaparlar, yaparlar da abi yani.
Aynen öyle. Yapabilirler çünkü her şey bekleniyor artık. Yaparlar yani.
Eğer böyle bir şey olursa ben yine geleceğim seninle beraber. Diyeceğim ki Alex abi diyeceğim böyle bir şey oldu.
Aynen öyle.
Ee, gidip beraber şikayetimizi beyan edeceğiz.
Bu kadar basit. Çünkü zaten yeterince sıkıldık arkadaşlar. Ben de sıkıldım işin açıkçası. Ha benim ne kadar iyi olabileceğimi arkadaşım belki bilir.
Evet.
Ki ben o noktada tuttuğun şey mi gerçek diye söyledim izleyiciyseniz. Ne yediğini de sen en azından söyle ya da ne yaptığını en azından bilsinler ki o noktada hani herkes bilsin madem.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben
<laughs>
Her şeyi deşifre ediyoruz, ifşa ediyoruz değil
Alex
Aynen abi.
mi?
Şimdi ben Alex abiyi aradığımda e, hayat gerçekten var mı diye bir soru sormuştum. Alex abi de e, bana tuttuğun şey, dokunduğun şey ve yediğin yemek gerçek mi diye söylemişti. E, şöyle bir şey vardı. Benim o sırada elimde telefon vardı. Bacağım, elim bacağımın üstündeydi. Ve masada da e, bir pasta vardı. Alex abi bunu söyleyince zaten benim e, videomu izlersiniz belki. İzlerseniz zaten benim orada yüz ifademin değiştiğini görürsünüz. Alex abi de e, bunu biliyor zaten. Kendisi de buraya geleceğimi biliyordu. Yani hissetti diyelim. Çünkü artık benim geleceğimi tahmin etmişti.
Yani.
Olayın buraya geleceğini biliyordu o da. Ve iyi ki de geldim. İyi ki de bu videoyu çekiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim abi.
Şimdi lanetli evden başlayalım. Bakın kafalara artık hiç ben bir şey söylemeyeceğim artık. Diyeceğim şeyler var ama demeyeceğim. Şimdi birincisi öncelikle ee, Bana cephe aldılar ya da almazlar. Onların yüzünden bana cephe aldılar ve şu andan itibaren ben bildiğin sevilmeyen insan oldum. Bu bir.
Köydeki birçok kişiyle e, kavga ettiğini söyledi.
Aynen.
Hatta biz de girdiğimizde girmeyin oraya artık gibi tavırlar aldık. Ama yine bugün bir girmeye deneyeceğiz sizler için.
Ee, evin içine girmeyeceğiz. Sadece dışarıdan bir çekim yapacağız.
Dışarıdan o yani nasıl montaj yapıp Alex abi oraya koyduklarını şey yapacağız size.
Aynen öyle.
O ağacın arkasına. İzlerseniz daha net görürsünüz zaten. Ondan sonra oraya koyduklarını bakacağız.
Şimdi birincisinde lanetli ev yazıldı. Bu bana söylenmedi. Arkadaşlar bir kere video çektiğiniz zaman ben bunu kafalarda söylüyorum. Onlarda da kızdım zaten. Diğeri için de saldırı olayı için de kızacağım şimdi. Aradıkları takdirde. Ben sinirden sim belki salak diyebilirsiniz, belki aptal diyebilirsiniz, belki gerizekalı da diyebilirsiniz.
Estağfurullah abi.
Diyebilirler. Herkesin doğaldır, doğrudur. Ama belki benim saflığıma denk geldi. Belki herkese çok iyi yaklaşmam, evet, e, iyi bir şey alabilmem olabilir. Yani böyle düşündüm. Alırım belki dedim. Karşılık beklemeden de yaptım. Para beş kuruş almadım arkadaşlar. Şimdi burada aldı diyenler olabilir. Belki Periscope, belki diğer Facebook'tan. Ama almadım arkadaşlar. Şu anda da olduğu gibi. Almak da istemiyorum işin açıkçası. Ama arkadaşlarımızdan bir tanesi bana çok güzel bir şey söyledi. Ona çok teşekkür etmek istiyorum işin açıkçası. Kameraman arkadaşım, şu anda çeken arkadaşım. Allah razı olsun. Söyleyeceğim artık onu. Telefonum sabahtan beri gösteriyoruz.
Telefonu Alex abinin telefonu çok kötüydü.
Artık onu artık onu şöyle yapalım istersen.
Ee,
Bu benim telefonum.
Alex abinin telefonu çok kötüydü arkadaşlar.
Ben
Ee, biz de ona bize bu yardım ettiği için biz de ona o telefonu vermek istiyoruz.
bunu
Telefon da çok iyi bir telefon değil, ona layık değil ama biz yine onu bizi daha iyi takip etsin diyor onu vereceğiz.
vermeseler de ben takip ederim. Çünkü işin açıkçası ben bu kadar candan insanları tanımak o kadar güzel ki.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.
Arkadaşlar e, ben size şöyle söyleyeyim. Önemli olan ne biliyor musunuz? İnsanlık arkadaşlar. Siz parayla her şeyi satın alamazsınız. Ölen bir insanı satın alın hadi. Deyin ki ne bu arkadaşın deyin nedir? İşte hani biraz daha dikkatli olunsa çok iyi olacak. Hani ben bundan sonra o videolar silinmediği takdirde tekrar söylüyorum üstüne basarak.
Bir ay sonra tekrar geleceğiz buraya.
Aynen öyle. Tekrar geleceğiz. Belki daha erken sürebilir.
Hatta bir ay bile sürmez.
Aynen.
Daha erken olabilir. Ve bu noktada ben de eğer şey olsaydı ben çekecektim. En son ben yükleyecektim zaten her halükarda ama benim abone sayım yok.
Alex abi zaten
İster istemez ama dediğim gibi bu da bir güzellik oldu benim için. En azından bunu
Alex abi zaten sosyal medyayı falan çok böyle sürekli sık kullanıyor yani, takip ediyor. E, YouTube'da
yani
Ee, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
güncel.
Ee, sizin yani şu an videoyu izleyen eğer arkadaşlarımız Alex abinin yanına gelip video çektiyse Alex abi zaten bu videoları çoktan izledi.
aynen öyle.
Anladı. Anladınız mı yani?
Sizin öyle kamerayı buraya tutup da izlediğiniz videoları falan, çektiğiniz videoları falan hepsini izledi yani.
Yani çekmiyorum ben deyip de çekenleri biliyorum zaten. Onlar hepsi bende. O e, kanalların adı da bende. Tek tek not ettim zaten. O arkadaşlar da kendilerini biliyor. Ben detaya çok fazla şu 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 demek gerek yok. Nagma'ya da seslenmek istiyorum. Bu Nagma öncelikle ben <laughs> çiftlem, çiftleşme mevsimindeki maymun gibi zıplamadım. Belki kendisi zıplıyordur arkada da adamın suratı görünüyor böyle çizgi film karakteri olduğu için zıpladığını göstermiyordur, ayrı konu da. Kendisi kanguru gibi zıplamasın bence. Ben hani maymun gibi zıplıyorum ama kanguru gibi zıplamasın bence. Çiftleşme maymununda da olabilir, çiftleşme kanguru döneminde de olabilir, olmayabilir. Her halükarda zıplıyor zaten.
Evet.
O değil. Hadi bana yüklendim be kardeşim. Show T V'den ne istiyorsun? Hadi ona yüklen. Acun'una ne istiyorsun? Acun'a ne yükleniyorsun? Ha, Acun'u savunmuyorum ya da savunuyorum, o fark etmez. Ona ne yükleniyorsun? Adam sana bir dava açsa gittin güme.
<laughs>
E, gidersin yani. Çünkü sesin değiştirsen de değiştirmesen de adam bulur yani.
Aynen.
Geç onu. Otomatikman ben şaşırdım yani. Adam aa eyvah Nagma beni deşifre etti deyip yayını mı kaldıracak ya da bir daha yapmayacak mı? Seni mi dinleyecek o adam? Sen kalkıp da bana bunu söyleyebiliyorsun. Bu normal bir şey değil. O videoların tümü ve paylaşılan videolar paylaşıldığı andan itibaren kesinlikle silinecek arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum.
Biz paylaşabilir miyiz abi?
Siz paylaşabilirsiniz kardeşim. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sıkıntı yok benim için. Önemli olan eyvallah yani zaten aynen
Biz zaten senden iznimizi de aldık. Şu an arkadaşların önünde de alalım.
Evet.
öyle. Zaten başında da aldınız. Canlı yayında da belli o.
Evet.
Gerekirse arkadaşlar normal yayını da koyarız. Canlı yayınları da koyarız. Gerekirse ayrı ayrı bile yaparız yani. Evet.
Tabii yani onlar için bile ekstra bir video yükleyebiliriz.
Hani aynen öyle. İki tane video yaparız. Canlı yayın. Zaten canlı yayında arkadaşımız da kamerayla gösteriyor. Kamera kamerayı gösteriyor. Sıkıntı yok yani. O yüzden dolayı bunun bunu biz neden yaptık üç tane? Daha fazla olursa daha fazla yapacaktık. Başka başka belki Instagram'dan da yapacaktık ama maalesef e, imkanlarımız bu kadar.
Evet. İmkanlarımız bu kadar yetti.
Ki bu noktada e, birileri inanması gerekiyor. Biz şimdi bu bunu direkt olarak yapsaydık mesela, hiç e, diğer canlı yayınları yapmamış olsaydık yine inanmayacaktınız.
Bu sefer yine montaj.
Hiç olmazsa burada yayındayız. Kamerayı da göster kardeşimin.
Ee, şey çekebilir misin?
Yayındayız, kayıttayız ve canlı yayında da görünüyor. Önce onu göstersin.
Ee, göstersen. E,
Göster Periscope şey Facebook'tan yayını.
Periskop'tan, Facebook'tan ve canlı yayında olduğumuzun tekrar altını çizelim. Bunun haricinde dediğim gibi e, kesinlikle ama kesinlikle e, biz bir şekilde bir yerde bir şeyimiz olsun istiyoruz. Hani kenarda saklayalım.
evet.
Nedir? Facebook veya canlı yayın yaptığımıza dair. Eğer ki insan kalkıp da bu kurmaca, çünkü biz resmen Facebook'u da Periscope'u da resmen kapatmadık ki neden? Hani e, kapattığımız zaman aa, kesin kapattılar ve burada bir şeyler konuştular diyecekler ve numara yaptılar. Gene oyun oynuyorlar diyecekler. Ve biz bilerek kapatmadık.
Evet.
Hadi bunu kapattık diyelim. Doğru. Ama onlar sürekli açık oldu. Şarj bitene kadar. Bunun nedeni de e, en azından birilerinin inanması arkadaşlar. Medyum Alex siz bir şey söylediğiniz zaman yapar ama eğer siz ona çok böyle yüklenerek gelirseniz karşılığını fazlasıyla alırsınız. Ben almazsam, ben vermezsem hani otomatikman üç harfler verir.
Ha bir de şöyle bir şey var. Buraya gelirken mesela arkadaşlarımızdan bazıları e, trafik kazası geçirmek üzereymiş. Benim için özel geldiklerini söylediler. Belki videolarda da izlemiş olabilirsin.
Yok, ben denk gelmedim.
Denk gelirsen izlersin.
Ben de denk gelmedim.
Adını da aklıma gelirse söylerim.
Tamam.
Ve bu noktada bildiğin kaza geçirmek üzerelermiş. Bunun benimle alakası yok. E demek ki inanarak mı geliyorsun, inanmayarak mı, bu önemli. E bugün sen Umre'ye giderken bile inanmadan gidersen olmaz.
Evet.
İnanarak gideceksin ki, değil mi? Karşı taraf şey yapsın.
Ee, bence abi e, artık şöyle bir köyü gezelim.
Aynen. Bir yavaş yavaş gidelim.
Arkadaşlar şu an telefonun şarjı bitti. Mikrofonu alamıyoruz şu an. Sesi alamayacağımız için öteki telefona periskoptan yayın açamayacağız şu an. Ee, bir de ışığımız da yok. Fenerlerimiz bozuldu. Flaşörlerimiz falan. Ee, onun için şu an kapatıyoruz. Zaten bundan sonrasında merak edin. Biz sadece burada açıklama kısmını yaptık değil mi abi?
Aynen öyle.
Yani Alex abi bize kendisi söyledi. Ben de bir şeyler söylemek istiyorum.
Yani e, Alex'in gerçekten burada olduğunu, yani bizle konuştuğunu, e, hiçbir kurgu olmadığını zaten e, Periskop'ta da e, şarjı bitme, şarjı bitti gerçi ama e, girip oradaki videoyu da izleyebilirsiniz. E, kesildi ama e, şuradaki Facebook'taki canlı yayın hala sürüyor galiba.
Aynen.
E, oradaki yayın hala sürüyor. E, oradan da tekrar izleyebilirsiniz. Montaj veya kurgu olmadığını zaten göreceksinizdir.
Aynen. Şimdi zaten işin açıkçası son olarak şunu söyleyeyim. Ondan sonra da devam ederiz inşallah. Bu noktada baktığımızda e, diyelim ki arkadaşımızın kameraman, arka, kameraman arkadaşımızın konuşamıyor da sinirden, kusura bakmayın.
Evet. Evet.
Kameraman arkadaşımın diyelim ki oldu da biz kurgu yaptık.
Yok değil abi.
Tamam. Her halükarda dediğimiz gibi Periskop ve hadi onlar da kurgu olamaz, montaj olamaz çünkü onlar da canlı
Zaten
Evet.
yayın.
abi sözünü kesiyorum. Zaten bunu çoğu kişi videoya almıştır. Şu an kaydetmiştir ki bunu hemen YouTube'da paylaşacak. Eğer arkadaşlar bizim çektiğimiz videoları şu anda Periskop olsun, e, Facebook olsun veya YouTube olsun. E, bunların hangisini yayınlarsanız direkt telif hakkı ya da mahkemelik olacaksınız. E, biz bunu söylüyoruz değil mi abi?
Bizden izin alacaksınız arkadaşlar.
Yani yayınlanması, yayınlanması kesinlikle yasak.
Bir de onlar da oynama yapamazsınız.
Eğer biz buna bir denk geldiğimiz anda Dailymotion olsun, YouTube olsun, Facebook olsun, başka bir şey olsun, orada denk geldiğimiz anda zaten bunun bizde asılı mevcut. Orada diyeceğiz ki bu, bu, bu böyle, bu video bize ait. Bunu kimse bir şey yapamaz.
Aynen öyle.
Direkt orada telif hakkını kullanacağız.
Aynen.
Ee, şimdi e, tamam arkadaşlar, videoyu tamam paylaşın ama gelip bizden izin alacaksınız.
Aynen öyle.
Şöyle e, biz de izin veririz. Videoda hiçbir oynama yapılmayacak.
Aynen. Seste değişiklik olmayacak.
Eğer yapıldığı taklitte ya şöyle paylaşabilirsiniz.
Seste değişiklik.
Eğer bunları daha çok kişinin izlenmesini istiyorsanız bizim kanalımıza yönlendirebilirsiniz.
Aynen öyle.
E, orijinalini izlesinler yani. Kimse kimse buradaki adam, yani Alex abimiz çok on numara bir adam. Buradaki adamın mahcup olmasını biz istemiyoruz. Zaten onun için geldik.
Hiç kimsenin mahcup olmasına gerek yok.
Ya arkadaşlar ben size...
Ne siz ne biz. Siz bunu yaparsanız biz bir daha video ısrar etseniz ve çekmeyiz yani. Hani çekeriz ama en azından kilitleyerek çekeriz.
Evet.
Bu sefer gerçekten de hani paylaşabilirsiniz ama biz izin verirsek paylaşabilirsiniz ama yapmayın şunu. Gerek yok. Hani çoğalmasını istiyoruz tabii ki. Yayılmasını da istiyoruz ama böyle oynanarak değil yani.
Evet.
Öyle bir şey olsa ben de burada oynarım yani.
Aslını, aslı.
E, arkadaşlar eğer bu videoda veya şeyde şey olmazsa biz zaten bir ay sonra tekrar geleceğiz Alex abinin yanına.
Aslı.
Geldiğimizde, o zaman da geldiğimizde yine aynı şekilde canlı yayınlar ve YouTube kamerası açık olacak. Onun için yani Alex abinin söylediği videoları kaldırılsın. Yani daha iyi olur.
Bu şey vardı. E, tekrar söylüyorum, belki çok yüklenmiş olabilirim ama ben bana göre artık hani yoruldum.
Haklısın abi, sen sonuna kadar haklısın.
Şu son kafalarda bana biz diğeri de söyledi. Her ikisi de söyledi. Bunlardan bir tanesi bayağı bastırarak söyledi. Şu an artık o kadar belli olduk. Hangisi tam söyledi? Şu söyledi, bu söyledi diyemeyeceğim artık. Ama birisi hani gerçi o kendisini biliyor diyeceğim. O detaya inmeyeceğim. Şöyle dedi ki ne? İşte bizden hariç kimseyle video çekmeyeceksin. Bunu söylediler ya.
Adamın kendi şahsına yani.
Bir de şey yok hani, sözleşme yok. Bana para vermemişsin. Ben seninle niye çekeyim sürekli? Ha öbürküler veriyor mu? Vermiyor. Tamam. Ama onlar en azından senin gibi yapmıyor. Bir an önce hani iyileştirin. Param var benim. Doktorun sana söyleyeceği tek şey, şey yapamıyoruz. Paranızla onu kurtaramayacaksınız. O yüzden bu kadar yüklenmeyin insanlara. Bilmeden hareket etmek tehlikelidir arkadaşlar. Ve lanetli ev diyelim. Orada kalmıştık. Diğerleri de var tabii ki. Nagma ve buna benzer aklıma gelmeyen isimler de var. Gelen isimler de var. Şimdi lanetli evde bana söylenmedi lanetli ev diye bir isim yazacağız diye. Ben bu lanetli ev yüzünden evin e, satılık olduğunu biliyordum. Satıldığını bilmiyordum. Satıldı o ev arkadaşlar. O evle benim bağlantım yok. Benim bağlantım şu anda şu andaki ev. O da e, tabelası olan ev. Birazdan bittikten sonra orayı da göstereceğiz. En azından bilin evimizi.
Şu an açıklama yapıyoruz.
Benim evim de belli yani. Aynen evim de belli. Yerim yurdum belli. Ben bana nerede oturuyorsunuz demesinler. Hani bu ayrı konu. Ee, lanetli ev yazdıktan sonra ben adamla bildiğin papaz oldum. Bu köyden neredeyse belki beni çok seven vardı ya da yoktu. Benim bir tane bile arkadaşım yok. Olmasın da zaten. Hani şurada arkadaşlarım var. Bunlar belki bana yeterlidir şu an için. Bundan sonra da bakacağız inşallah.
İnşallah.
Umarım. Ve buna bununla beraber o lanetli ev dediğimiz olay, hiçbir şey yok orada diyen insanlar da var. Olabilir. Belki bir şey yoktur. Siz gittiğinizde belki bir şey olmaz ama ben gittiğimde, benle gittiğinizde bir şeyler olma olasılığı var. Bu da kurgu gibi gelebilir insanlara. Her şeyi düşünebilirler. Açık sözlüyümdür. Açık sözlü olduğum için kaybediyorum. Bu haricinde lanetli evde o isim yazıldığı andan itibaren böyle bir sorun yaşadım arkadaşlar. İkincisi, bunun haricinde şöyle bir durum söz konusu. Bu Atakanlara saldırı olayında ben saldırmadım. Tekrar tekrar söylüyorum. Saldırmadım. Atakanların, yani Atakanların değil de Atakan'ın daha doğrusu kolunu tutmamı arka plandakiler istedi. Yasin vesaire. Ben onun kolunu tuttuğumda biraz canlandırma yapalım mı?
Tamam.
Şimdi Senden başlayalım. Şu hareket şuradan geliyor. Normal olarak sakin ol kelimesi buradan geliyor değil mi? Yukarı doğru elini kaldırdığı andan itibaren ben onun bu elimle değil, bu elimle değil, direkt olarak önce bir geri çekiliyorum zaten.
Aynen abi.
Bu hareketi yapıyorum önce. Buradan tutuyorum.
Evet.
Şuradan. Buraya temas yok bak. Şuradan şu alan var. Aynı bunun gibi giymişti. Şu alan. Buraya, burada bir şak diye bir ses gelmiş sözde. Buraya tutuyorum. Hafif çektikten sonra bunu da çekiyorum. Kol böyle oluyor. O ben bunu ben bunu yaparken, bunu yapmadan önce, tamam mı?
Yapma yapma falan diyor.
O elini havaya doğru hafiften kaldırıyor. Hafiften kaldır böyle. Şu elini. Aynen. Şu şekilde kaldırmasıyla ben bunu harekete geçiriyorum. Ve çekmeye başlıyorum.
Böyle oldu.
Bu olayda buraya temas olduğunu hiç sanmıyorum. Sizin yapmanız gereken sadece o bölümü dikkatli izlemek ve durdurmak. Madem o cin hani ya da ben oralardayım ya hani. Oralarda olduğumu söylüyorsunuz ya. Yok pencerenin orada, işte yok ağacın orada diyorsunuz değil mi? Ağacın orada diyorsanız madem o videonun o tuttuğum yeri de dikkatli edin, dikkatli olun bakalım ben buraya vurmuş muyum? Bu bir. İkincisi, ben onları yaptığımda bir kere ben Nagman'ın söylediği gibi çiftleşme mevsimindeki maymunlar gibi yapmadım. Şöyle bir zıplamam yoktur benim. Ben orada koşarken iki adım atıp, koşma da yok yani. İki adım atıp durdum. Ve ondan sonra şu elimi kaldırdım değil mi? Ben bunu yaptığım zaman ne oldu?
Evet.
Otomatikmen hani ee, saldırmış olmuyorum. Saldıran bir insan durmaz. Sana bir köpek saldırdığında ya da koşturduğunda bir pitbull seni bırakmaz zaten. Sahibi dur diyene kadar. Birisi bana dur dedi ve ben iki adım şu şekilde yaptıktan sonra bunu yaptım. Durdurdum. Durdum yani ve onlar kaçmaya başladı. Sonra da ilginçtir. Şunu gösterdiği andan itibaren şey yaptı. Isırdı hayvan.
Evet, şey, kolumu sıktı hayvan.
Sıktı aynen yaşa.
Evet.
Benden çok yaşayan. Ben öyle e, şey yaptım. Aklımda öyle kalmış. Kolumu sıktı hayvan diye. Şimdi videoların başından beri, her bir videonun başından beri yani e, burada bana kızar kızmaz umurumda değil artık. Hani gerçekten daraldım. Hani burada kolumu sıktı, ısırdı hayvan ya da sıktı hayvan demesi başından beri videoda da aynı. Arkadaşlar ben içeride seanstayım. Ben içeride seansta olmama rağmen buna rağmen e, konuşuyorum bir şekilde. Seansı durduruyorum. Efendim biz e, şey yapacağız. Nedir? E, geldik evin önündeyiz falan. Tamam diyorum, siz gidin ben sizi bulurum. Tamam mı? Ya bir kokusundan, tamam mı? Parfüm kokusu olur. Ya böyle bir hislerimi kuvvetlendiririm. Bir noktaya odaklanırım. Tamam mı? Gidecekleri üç yer vardır zaten. Hani yoğunlukta aktif duruma bir tanesi şurasıdır zaten. O bizim evdir. Direkt oraya gidecek. O tarafa yönlenecektir. Başka bir yer olamaz. Benim hislerim orayı yönlendirdi aktif durumda. Ha başka yerde de olabilirdi. Ama ben onu yapmadım. Direkt olarak yavaş yavaş yürüdüm. Bu şey değildir. Hani onu bir söyleyeyim. Kesinlikle oradalar, beni bekliyorlar değil. Onu da geçtim.
Ben hani bulurum dediğim andan itibaren yine şov yapıyor dedi.
Hmm.
Atakan'la.
Aynen.
E şimdi sen bunu söyleyebiliyorsan sen bana başından beri inanmıyor ve güvenmiyorsundur. Sen bunu yaparken ve açıklamalarında, lanetli evde açıklamalarında da gülüyorlardı. Bir kere bu şeye benziyor. Hava durumunu sunarken evet bu akşam da yağmur bekliyoruz <laughs> diye saçma sapan ya da evet bugün böyle böyle trafik kazası oldu. İyi ki de oldu valla. Buna benziyor. Böyle bir spikerlik mi olur? Komik mi bu? Hayır değil. Sizin açıklamalarınızda adam gibi, insan gibi adamsınız zaten, insansınız belki ama başkaları zaten Türk milleti hepsi değil tabii ama bazıları belirli kısımlar. Herkese söylemiyorum. Kimse, hiç kimse yanlış anlamasın. Ama bazı inananlar var. Bazı bana zaten inanmazlar. Beni bilen biliyor zaten de bilmeyenler otomatikman, herkes de beni bilen de izleyecek değil ki. Bilmeyenler de izliyor ve otomatikman beni tanımayanlar bana yargısız infaz yapıyor. Sonra da az önce bir abi aradı biliyorsunuz. Canlı yayında da resmen duydunuz.
Evet.
Duyan duydu. Özür diledi. Başkası yapıyor. Özür diliyor.
Evet, başkası adına özür diledi.
E şimdi aynen. Özür dileyeceksen yapmayacaksın. Önce beni benimle sakin konuşacaksın. Sakin konuşursan sakin gelirim. Bu olaylar içinde arka tarafta oyun var mı?
Yok.
Yok. Sadece en başında şunu yap dendi ve ben onu yaptım. Ama orada Atakan'ın üzerine, Atakan'ın üzerine yürümem. Kesinlikle Atakan'ın bana yaklaşması. Durma. Hatta orada videoyu aynen hani şu otomatikman şunu yapıyor.
Yani şöyle yapmış. Şöyle yaptığı anda o da refleksen.
Şöyle sakin ol diyor ki ben o noktada sakin ol duymuyorum. Hiçbir şey duymuyorum zaten. Hani e, bir nevi uyurken yarı ölü gibi düşünün. Hani burada şunu söyleyeyim. Artık yeter. Videoları hani bunları yapanları kesinlikle artık hani gerçekten şu savcılığa vermek zorunda bırakmayın beni bak. Bu son uyarım. Bir an önce o videolar silinmezse sizin için iyi olmayacak. on bir ya da on birden sonra on iki, on üç, on dört, on beş yaşına kadar yapan kişiler aileleri sorumlu olacak.
on bir ve üstü, on bir ve üstü olan herkes şikayet edilecekmiş.
Hani aileleri sorumlu olacak bunda. Hani bir şekilde hani bunu yaptırmayın bana arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntı yaşarsınız. Ben de sıkıntı yaşarım. Ben kimsenin ekmeğiyle oynamak istemem. Sonuçta sonuçta hani bir çocuk ya bu. on iki, on üç, on beş yaşında çocuk ya. Yani sabah sabah kalkıp saat dört buçukla altı arasında özellikle ki beni arayıp da kalkıp şey diyebiliyor. E, küfür edebiliyor yani.
Bu nasıl çocuk o zaman?
Yani bu zaten bu yapılan zaten evet büyük bir saygısızlık.
Hani bu normal bir şey değil. Aynen öyle. Normal bir şey değil yani. Hani bu yüzden dolayı arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle arayan arka hala arıyorlar ve ben hani e, numaraları engellemekten hani numaraları engellemekten yoruldum arkadaşlar.
Abi açsana be.
Şu anda canlı yayındayız. Artık delille, ispatla ben size şunu söylüyorum. Tek bir şey söylüyorum. Hani pardon arkadaşlar. Efendim. Buyurun.
Buyurun.
Yaklaş yaklaş.
Yaklaş.
Merhaba abi, ben senin videolarını falan izleyip hafızasındayım senin ya. Böyle ileri görüyor musun abi, doğru mu?
Bir anda sesin değişti senin ya. İlk konuşmanla şu anda farklılaştın. Merhaba abi derken merhaba abi falan oldu.
Ha, orayı ben de fark ettim. Niye öyle oldu ben de.
Niye öyle oldu? Ha? Ne oldu? Hayırdır?
Abi oraya, sen oraya takılma ya şimdi.
<laughs> Anlat.
Abi iki sohbet edelim seninle. Ne olur ya.
Sohbet ederiz kardeşim de. Şimdi şöyle, sohbetin içeriğine bağlı ama şu an canlı yayındayım. Hem e, Facebook hem de Periskop üzerinden canlı yayındayım.
Periskop.
Aynı anda bir arkadaşımız da kamerayı alıyor zaten. Her halükarda hem Periskop'tan hem de e, Facebook'tan canlı olarak izliyorlar.
E, periskop kapattık da şu an abi şarjımız bitti.
Şu anda da Periskop kapandı şarjı bittiği için Facebook'tan şu anda yayındayız her halükarda.
Facebook'tan.
Ve e, YouTube için yüklenen videoda da e, yayına girecek. Ama onun öncesinde videoyu yüklemeden önce kesinlikle en azından iki tane delilimiz olsun dedik inanmayanlar için. O yüzden dolayı her şeyi burada birebir açıklıyorum. Bilgin olsun. İzlemek istersen arkadaşlarımız bir şekilde söyler zaten. Bilgin olsun. Kanalın ismi neydi arkadaşlar?
E, kankiler.
Tamam abi.
Aynen.
Sağ olun.
Kankil.
Meşgul müsün yani abi?
Yo, şu anda meşgulüm ama Kankiler e, kanalı. Oraya girip abone olduğun andan itibaren zaten e, izlersin, merak etme. Yanına da yeni ibaretini koyarız. En azından yeni olduğunu anlasınlar.
Tamam abi.
Tamam kardeşim. Görüşürüz. Allah'a emanet, sağ olasın.
Görüşürüz abi, kolay gelsin.
Sağ olasın. İşte dediğim gibi arkadaşlar, kimin nasıl aradığını bilemeyeceğim. Bakın bir de ben şunu da söylemek zorunda kalacağım. Mecburen söyleyeceğim. Şimdi bu arkadaşlardan bir tanesi beni arıyor ve diyor ki biz diyor geleceğiz ve fal baktıracağız. Tamam diyorum, gelin, adresi verir misiniz diyorlar. Konum atar mısın? Bu telefonla konum atılmaz maalesef. <laughs> Konum atarsam da sen göremezsin değil mi?
Aynen abi.
Şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Ben gerçekten bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımızı bir de rencide etmek zorunda kalabiliyorum.
Evet.
Ve ben hangisi gerçek, hangisi değil bilemiyorum.
İstemeden değil mi?
Ve tamam, falcı olabilirim, her şeyi bilmek zorunda da değilim. Değil mi? Ve bu noktada baktığımızda gerçekten fal baktırmak isteyenleri derken benim arkadaşım, kardeşim gibi gördüğüm insanı bile o anda sesini ayırt edemeyebilip ve bir anda e, tepki gösterebiliyorum.
E, bir de şöyle bir şey var abi, zaten senin yerin belli. Sen şu an Şirince'desin.
Aynen öyle.
Zaten buraya Şirince'ye gelen insan fal baktıracağım e, Alex'e sorduğu gibi zaten e, aynen direkt yani şuraya da yönlendirirler.
Direkt yönlendirirler zaten. Yani
Arkadaşlar bir de e, Alex abi Şirince'nin rehberi. Dört dil biliyor kendisi.
yani işin açıkçası şu arkadaşlar, ben şunu söyleyeyim. Ee, öncelikle kesinlikle arayacak arkadaşlar, ben resmen bu numarayı değiştireceğim. Size de söyledim. Çünkü gerçekten daraldım.
Evet.
Beni bilen biliyor. Bilen arkadaşlarımıza ben bir şekilde ulaşacağım, o ayrı konu.